Ay, çok teşekkür ederim gerçekten. Çok mahcup oldum.
Mahcup olmayın lütfen. Nejat da söyledi. Biz size yardımcı olmak için elimizden geleni yapmaya hazırız.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ayrıca asistanım Canan da yardımcı olacak size. Ne zaman bir ihtiyacınız olursa çekinmeyin, söyleyin. Sizin asistanınız için de bir çalışma alanı ayarladık.
Ay, çok teşekkür ederim. Ne kadar incesiniz.
Rafet neyin var senin?
Hande Hanım benden pek memnun değil galiba ya. Geçen gün istemeden bir kavga çıkardım da bozuldu.
Keşke öyle bir şey yapmasaydın.
Kovar mı beni?
Yani yapmaz herhalde canım.
Aslında kovsa iyi olur biliyor musun? Yok ya, iyi olmaz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında bu çekilecek çile değil de işte. Bakma bir yandan da. Yani ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Ne oluyor ya?
Rafet iyi misin sen?
Değilim iyi.
İstersen bir hava almaya çıkalım seninle.
Ha?
Hava almaya çıkalım hadi gel.
Buyurun ha. Hanımefendi.
Hatırladınız mı beni? Otelin önünde karşılaşmıştık. Rafet'ti değil mi?
Evet. Hatırladım, hatırladım.
Ben Berrin, memnun oldum. Artık daha sık karşılaşacağız.
Memnun oldum Berrin Hanım.
Günaydın anneciğim.
Günaydın, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok iyiyim, sağ ol. Ya ben senden bir şey rica edecektim.
Tabii tabii.
Ben benim şoförü bir yere gönderdim de şimdi acil ihtiyacım oldu. Eğer sen buradaysan senin şoförü...
Ne demek? Hemen hallediyorum. Canancığım, Rafet'e seslenir misin?
Tabii. Rafet!
Buyurun Hande Hanım.
Günaydın Rafet.
Saygılar Berrin Hanım.
Rafet, Berrin Hanım'ın şoföre ihtiyacı var. Kendisine yardımcı olacaksın.
Ne kadar bir süreliğine?
Fark eder mi? Başka bir programın yok herhalde.
Yok tabii de.
Merak etme, çok uzun sürmez. Çıkalım mı?
Olur çıkalım.
Ne kadar zamandır bu işi yapıyorsun Rafet?
Ben daha yeni sayılırım. Aslında bizim kahvemiz var. Öyle.
Anladım. Ama sen şoför olmayı istedin herhalde, değil mi?
Yok, denk geldi.
Peki mesela hiç hayal ettiğin bir iş yok mu? Başka bir iş?
Olmaz mı? Benim hayalimde aslında emlak. Hay Allah ya. Arttı yine. Çok özür dilerim.
Yok, hiç, hiç önemli değil. Rafet, şu benzincide 2 dakika durabilir misin acaba?
Çok özür dilerim. Berin Hanım. Çocukken oluyordu böyle. Geçmişti aslında ama... Yani elimde değil, özür dilerim.
Yok yok, hiç önemli değil, hiç önemli değil. Geliyorum ben şimdi.
Hay Allah ya. Ayıp oldu kadına.